Efendim bu e, çok sayıda e, soru sormamın e, bir temeli var ve gerekçesi var. E, biz bin dokuz yüz doksan bir yılında e, seçimleri kaybettik. Hükümeti e, devretme durumundaydık. Fakat o arada kendi bölgemin, özellikle on iki ilçenin, Ankara'nın on iki ilçesinin meselelerini zaten tespit etmiştik ama bir kere daha resmen tespit edelim istedik. Bize göre sizin meseleleriniz şunlardır. Bunlara ilave edecek meseleleriniz var mı? Veya bunlardan hangilerini benimsemiyorsunuz diye yeniden bir anket yaptık. O anketin sonunda herkesin görüşünü alarak da bir kitapçık ortaya çıktı. Bu bin dokuz yüz doksan bir senesinin Kasım ayıdır. Dolayısıyla e, o zamanki tespitlerimizi e, bugün ortaya koyuyoruz. Tabii benim şahsen milletvekili olarak aşağı yukarı o kitapçıkta gerçekten dokuz yüz altmışa yakın e, numaralanmış iş vardır. Köyün, kasabanın, ilçenin e, işi yazılıdır. Bunların hepsini yazılı olarak sordum. Yani yazılı olarak sordum ki e, bürokrasinin, yani hükümetin eline geçsin, e, gerekli çalışmaları e, yapsınlar ve çok kısa bir zamanda bunların her birine tek tek cevap verebilirler.
Bu kadar çok soru meclis gündemini tıkar mı?
Efendim, meclis gündemini e, kesinlikle tıkamaz. Çünkü ben sorularımı yazılı soru olarak verdim. Eğer sözlü soru olarak verseydim, e, sözlü olarak cevaplandırılmasını isteseydim iç tüzüğümüze göre e, derhal gündeme girerdi. Ve her gün ilan edilen gündemde bin tane Vehbi Dinçerler'in sorusu olurdu. Katiyen bu yolu denemedim ve istemedim.
Sayın Dinçerler, siz uzun süre bakanlık yaptınız.
Evet.
E, milletvekillerinin soru önergelerine karşı tutumunuz neydi o zaman?
Efendim bu da yani haklı bir sual, yani bir haklı bir sorgu aslında sizinki. Yani siz e, ne yaptınız ki ne bekliyorsunuz anlamına bir e, soru soruyorsunuz. Doğrudur. Bu herkesin de soracağı bir soru. Ben de kendime soracağım bir soru. E, ben e, şahsen e, aşağı yukarı altı seneden fazla hükümette bulundum bizim e, ANAP döneminde. Benim yazılı ve sözlü sorulara saygım son derece yüksektir.